Arkadaşlar selamlar. Bugünkü videomuzda yapay zeka çağında nasıl fark yaratabileceğiniz üzerine biraz kafa yoruyor olacağız. Videoya başlamadan önce bir iki tane ufak duyurumuz var. Bunların ilki elbette videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü böylece daha motive oluyoruz ve bu da bizi elbette daha fazla video yapmaya teşvik ediyor. Bir diğeri aşağıdaki katıl linki üzerinden eğer bize katıl abonesi olursanız bölümünüzle ilgili daha fazla videoya ulaşabilirsiniz. Burada biraz daha genel aslında bahsediyoruz konulardan. Orada daha derinlemesine giriyoruz diyebilirim. Çünkü orada bir form doldurtup aslında katıl abonelerinin kişisel düşüncelerini ve heveslerini daha iyi görüyoruz. Burada biraz daha aslında herkese aynı noktaya girerek içerik üretiyoruz diyebilirim. Son olarak da yine aşağıdaki Superpeer linki üzerinden bizden birebir mentörlük alabilirsiniz. Mesela bu video için söyleyecek olursak yapay zeka çağında nasıl fark yaratacağınızı sizinle haftalık, 2 haftada bir ya da aylık olarak takip edebiliriz. Ve veya bunun gibi pek çok konuda yine bizden bu görüşmelerde destek alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunları söyledikten sonra hemen videoya geçelim. Buradaki amacımız aslında sizin henüz bu videoyu izleyen kişiler olarak 18, 19 ya da 20'lerin ortasındaki insanlar olduğunuzu varsayıyorum. Ve bu dönemde aslında hata yapma, iş geliştirmek için daha fazla şansınız var. Bu da bizim için aslında bir avantaj. Niye? Çünkü geleceği şekillendiren konularda daha fazla aksiyon alabiliriz. Yani bu dönemde ister öğrenci olun, ister bir yerde çalışıyor olun. Sonuçta kendinize ayırabileceğiniz daha farklı ve daha iyi bir zaman dilimi var. Bu da bize aslında başka konularla ilgilenmeye bir avantaj getiriyor. Şimdi arkadaşlar bunların ilki, direkt konu başlıklarına geçelim burada 3 maddeye. İlki komut mühendisliği. Yani esasında prompt engineering dedikleri konu. Burada yapmak istediğimiz şey şu, bizim yapabileceğimiz şey şu aslında. Bu yapay zeka çağı ister ChatGPT'de olsun, ister işte Bard'da olsun Google'ın ya da diğer sistemlerde olsun aslında gelişebileceği çok fazla nokta var. Ve bizim burada önemli olabileceğimiz kısım şu. Bu yapay zekanın gelişiminde bir aktör olabiliriz. Çünkü henüz burası çok bozkır bir alan, yani çok gelişmeye açık bir alan. Ve bizim burada esasında fark yaratabileceğimiz her şey bu yapay zekayı, bu ChatGPT ya da diğer sistemleri train etmemizden geçiyor. Yani onu eğitmemizden geçiyor. Bunu şey düşünün. Mesela Excel'de şu anda pek çok formül var ve ama o formülün gelişimi için bir kullanıcıya ihtiyaç var. Yani bir kullanıcı o komutları verirse o sistem gelişiyor. O düşey arayı ne kadar iyi kullanabileceğin aslında senin kendi kişisel becerine kalmış Excel'de. Yapay zekada da biraz bunun benzer mantığı var. Yani sen o yapay zekayı ne kadar iyi kullanabilirsen, ne kadar güzel soru sorarsan, ne kadar güzel ona bilgi verirsen o ona göre gelişiyor esasında. Ve bu sadece ChatGPT olarak söylemiyorum bunu. Diğer özellikle böyle kendi araçlarının gelişiminin için önemli. Yani burada süreç evet ChatGPT ile başlıyor, Google Bard'la başlıyor ama buradan öğrendiklerin senin işte 6 ay sonra, 1 yıl sonra kendi bölümüne özel, kendi sektörüne özel tool'larını, araçlarını geliştirmeni sağlayabilir. Ki bence yani bu biraz kişisel bir düşünce, nesnel bir doğru değil ama birkaç yıl sonra artık her sektörün kendi içinde yapay zeka tool'larının oluştuğunu göreceğiz.
Ya şu anda da var, yok değil ama şu an biraz daha entertainment dedikleri eğlence dünyasına yönelik tool'lar var. Ama bunun bence birkaç yıl sonra herkesin kendi sektörünü inşa ettiği tool'lar, araçlar çok daha yaygın hale gelecek. Ve sizler de esasında bu araçların kendi sektörünüzdeki halini oluşturabilirsiniz. Ama burada ChatGPT'ye ya da işte Bard'a ya da diğer tool'lara ihtiyaç duymamızın temel kaynağı bizim bu gelişim sürecini görüyor olmamız. Peki bu bize ne sağlayacak? Yani niye böyle bir şey için uğraşıyorum? Çünkü bundan 8-10 yıl sonra yine biraz bir tık orta vadeli geleceği düşünelim. Bizim şu anki yaptığımız pek çok teorik şeye gerek kalmayacak. Kendi sektörümüz ya da diğer sektörlerde. Bu durumda bunu elimizden alacak tırnak içinde konuyu bizim hazırlamamız lazım ki oraya biz gelebilelim. Yani bundan 20 yıl önceki Excel kullanımına bakalım. Belki çok daha fazla şey manuel yapılıyordu. Yarısını Excel yapıyordu ve yarısını insanlar yapıyordu. Ama Excel'e o bazı şeyleri katan insanlar bugün milyonlar, hatta milyarder insanlar. Ya da bugün Excel'i kullanmasını bilen danışmanlar yine halihazırda milyoner olarak hayatlarına devam ediyorlar pek çok ülkede. Sizler de bunun çok daha geniş bir versiyonunu, aslında çok daha büyük bir ekonomik güce sahip bir versiyonunu yapay zekada uygulayabilirsiniz. Ve bunu yapan kişilere işte prompt engineer adı veriliyor. Bence tabii yine bu birkaç yıl sonra değişecek ve yeni ünvanlar da ortaya çıkacak ama bence açıkçası şu an için güzel bir cool, karizmatik bir isim. Komut mühendisliği, prompt engineering. Bunu şu anda kullanabiliriz. İkinci başlığımız arkadaşlar moderasyon konusu. Yani bu soru sorma yeteneği, soru sorma kabiliyeti ve doğru soruyu doğru yerde sorma aslında beceri seti yapay zeka ile birlikte çok daha ön plana çıkıyor. Yani şu anda belki biraz daha şey denebilir. Yani çok gereksiz bir merak unsuru. Çok soru sormak ya da işte soruların detaylarına boğulmak. Çok detaycısın denir mesela. Ama yapay zeka ile birlikte bu yetenek seti çok daha önemli hale geliyor. Çünkü karşımızdaki o bizim eğittiğimiz, train ettiğimiz mekanizma çok büyük bir havuza sahip. Ya da havuzdan daha büyük aslında bir okyanusa sahip. O okyanustaki doğru damlayı çekip alabilmek için arkadaşlar büyük bir efor gerekiyor. Ama bu efor fiziki değil, mental bir efor. Bu yüzden de yapay zeka çağında fark yaratan insanların mutlaka doğru soruyu sorması gerekiyor. Bugün mesela yine halihazırda da aslında Twitter'da bunu görüyoruz. İşte diyor ki yapay zeka şunu sordum, çok kel alaka bir yanıt verdi. Tamam, onun bir kısmı yapay zekanın hala cahil olması ile ilgili, daha ilk aşamada olması ile ilgili ama diğer yarısı da senin doğru soruyu soramamanla ilgili. Sen o yapay zekanın dilinden anlayabilsen, o dile uygun soru sorabilsen aslında doğru yanıtı alacaksın zaten. Ki şu anda daha train sürecinin, eğitim sürecinin çok başında olmasına rağmen. Ve burada aslında bu veri seti büyüdükçe, buradaki o veri havuzu büyüdükçe yapay zekanın içindeki doğru soruyu sormak çok daha güçlü hale gelecek, çok daha zor hale gelecek ve bunu yapan insanlar aslında çok daha önemli noktalara ulaşacaklar. Ha diyeceksiniz ki ya ben hani soru sorarak nasıl bir kariyer inşa edebilirim?
Aslında burada birden fazla başlık var. Birincisi yapay zekanın kendi içinde böyle çalışanlar olacak. Ya bugün nasıl ki pek çok uygulamanın test mühendisleri var ya da işte grafik tasarımcıları var. Bu insanların amacı ne? O uygulamanın, o oyunun, işte mobil uygulamanın daha iyi hale gelmesi. İşte sizin arkadaşlar pek çok yapay zeka aracında o sistemin daha iyi hale gelmesi için kendi sektörünüzle ilgili ya da seçtiğiniz başka bir sektör, başka bir piyasa ile ilgili bu noktaya gelebilirsiniz. Bu bir kariyer imkanı. Bunun haricinde yine şirketlere de bu konuda danışmanlık veren biri haline de bürünebilirsiniz. Ya da bu sizin yaptığınız işin bir iş görevi haline gelebilir. Yani şunu dersiniz, ben şirket için A pozisyondayım ve bu A pozisyonunun gerekliliklerinden bir tanesi de yapay zekayı train etmek için ona sorular sormak. Yani burada aslında bu işin detayı, hakimiyeti biraz sizin kendi beklentinize ve oluşturmak istediğiniz kariyer yönetimine bağlı. Buradan mesela şuna bağlayayım. Videonun başına söylemiştik. Superpeer linki üzerinden bizden işte birebir görüşme alabiliyorsunuz diye. Orada esasında konuştuğumuz konulardan bir tanesi de bu. Yani evet, önümüzde bir fırsat var ama bu fırsatın sizin hayatınızdaki yeri nedir? Yani siz bu fırsatı hayatınızın, kariyer yönetiminizin neresinde şekillendirmek istiyorsunuz? Bu çok kritik bir soru. Yani evet, moderasyon belki Mücahit için, benim için çok daha büyük bir yerdedir ve ben soru sormayı, doğru soru sormayı çok seven bir insan olarak bunu kariyerimin merkezine koymak isteyebilirim. Ama işte bu videoyu izleyen Ahmet için, Ayşe için, sizin için ya soru sormak çok da cazip bir şey değil, bir kariyer olarak merkezde durmamalı diyorsunuzdur. Ama yapay zeka da ilginizi çekiyordur ve sizin için sadece bir görev tanımı haline de bürünebilir. Ya burada nesnel bir doğru yok. Yani yapay zekada, geleceğin teknolojilerinde ya da bunun gibi diğer konu başlıklarında net bir doğrudan bahsedemiyoruz. Burada arkadaşlar üçüncü ve son konuya gelmek istiyorum aslında. Bu da işin biraz daha danışmanlık boyutu. Yani evet, siz belki bir yapay zeka aracı geliştirmeyeceksiniz. Kendinizi buna uygun görmüyorsunuz ya da bunu istemiyorsunuz. Ve veya moderasyon da sizin için bir kariyer unsuru olarak böyle bir şekilde olarak güzel gözükmüyor. Burada arkadaşlar danışmanlık haline de yine gelebilirsiniz. Danışmanlık boyutuyla ön plana çıkabilirsiniz. Bunu ne demek istiyorum? Mesela şu anda dijital pazarlama ya da işte hukuki konularda da aynı şekilde şirketlerin zaten bir personeli var. Yani dijital pazarlama sorumlusu var ya da işte reklam tarafında bir sorumlular var. Ya da bunun gibi pek çok konuda teknolojik olsun ya da geleneksel olsun. Mesela patent konusunda işte marka patenti şu bu. Bunlarda da pek çok markanın firmanın çalıştığı markalar var. Danışmanlık ajansları var. Bence yine bu biraz kişisel bir fikir ama aslında hayata geçmesi daha mümkün gözüken bir öngörü diyebilirim buna. Birkaç yıl içerisinde şirketlerin yapay zeka tarafında danışmanlık aldığı firmalar çok daha fazla hale gelecek. Ama bu yapay zekayı bize kullanır gibi bir yerden değil de iş geliştirmemize destek ol gibi bir yerden. Şöyle söyleyeyim bunu, biraz afaki bir örnek. Bir şirket müşteri bulurken şu anda dış ticaret tarafında bir hizmet alıyor. Dış ticaret firmalarından Çeşitli agentlardan, ajanslardan vesaire. Birkaç yıl sonra bu şuna gelecek. Diyecek ki şirket yapay zeka firmasına bana gel danışmanlık ver ve ben senin sayende müşteri bulayım başka ülkelerden. Bu şu anda çok mümkün değil. Çünkü şu anda işte ChatGPT olsun ya da diğer mekanizmalar olsun çok da doğru kullanamıyor bu müşteri veri bilgilerini. Ama o yüzden şu anda hala dış ticaret firmaları yapıyor bu işi. Ama bundan birkaç yıl sonra yapay zekaya endeksli danışmanlık şirketleri bunu bir iş modeli haline getirebilecekler ve yapay zeka odaklı şirketler bunu, yapay zeka danışmanlığı yapan şirketler şirketlere bunu da sağlıyor olacaklar. Yani sizler de esasında yine burada da fark yaratabilirsiniz. Tabii bunun için ne lazım? Yapay zekayı ve prompt engineering'i doğru kullanabilmek lazım. Yani burada aslında bu üç meslek de birbiriyle ilintili konular. Bunların hangisinin yüzdesinin ön planda olacağı, ağırlığı olacağı size kalmış. Yani şunu da yapabilirsiniz. Ben danışmanlığı bırakıyorum. Benim için cool bir meslek değil. %90 prompt engineering, %10 moderasyon ya da işte dediniz ki ben işte ikisini 50-50 kullanacağım. Prompt engineering %50, danışmanlık %50. Ya da işte üçünü birlikte entegre edeyim ve ben danışmanlık yapayım. İşte danışmanlığı besleyen unsur da prompt engineering olsun, komut mühendisliği olsun. O zaman ne yapıyorum? İşte 30-30-40 gibi bir ağırlık kendime inşa ediyorum. Yani bunların hepsi mümkün ve doğru kombinasyonlar sizin için. Yani burada %100 doğru yok. Mücahit için bu işte hepsini 30-30-40 yapmak doğrudur. Sizin için sadece moderasyonu ön plana çıkarmak doğrudur. Belki diyeceksiniz ki ben yapay zekayı bir ana unsur olarak kullanmak istemiyorum ama buradaki moderasyon fikri güzel. Ben ChatGPT'ye sürekli soru sorayım. Sektörle ilgili, mesleğimle ilgili, gelişimimle ilgili ve bu moderasyon fikri benim için diğer kariyer hayatımı şekillendiren bir unsur olsun. Pardon, konuşamadım yani. Moderasyondaki bu unsur diğer hayatımı destekleyen bir yetenek seti olsun. Bu da mümkün. Yani dolayısıyla bunların hepsini denemek gerekiyor. Yani videonun başında yine belirttiğim bir unsur vardı. Yani şu anda 20'lerinde olan insanların bu konuda bir avantajı var. Bunun avantajı esasında avantaj dediğim yeri tam olarak burası. Yani şu anda 30'larındaki birisi bunları denemeye bir vakit bulamayabilir, motivasyon bulamayabilir. Ama sizler için şu anda bunları denemek ve buradan ders çıkarmak, notlar çıkarmak ve bunları bizimle beraber tartışmak, kendi arkadaş çevresinde tartışmak bence arkadaşlar çok daha güzel bir, çok daha çekici bir deneme yanılma süreci olmalı ve olacaktır da bence. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Eğer bunlarla ilgili yorumlarınız, işte geri bildiriminiz olursa mutlaka yazın ki tartışalım bunlar üzerinde yorumlarda. Bunlar kişisel bir düşünce ama bunlar üzerine her türlü katkıyı memnuniyetle dinlemek isterim sizlerden. Yani hocam burası bence eksik, burası şunu da yapsan daha iyi olurdu, şunu söylesen daha iyi olurdu ya da ben araştırdım, şunları gördüm gibi her türlü feedback'e açığız arkadaşlar. Her türlü geri bildirime açığız. Olumlu, olumsuz, ya işte çok güzeldi, buradan çok besleneceğiniz şeyler de mutlaka olsun. Bu tarz şeylerin her birisi, bu tarz geri bildirimlerin her birisi bizim gelişimimizi ve bir sonraki videoya onu aktarmamızı arkadaşlar sağlıyor diyebilirim. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.